Evet, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Abdullah Öcalan'la birlikte diğer üç dosya, yani toplam dört dosyada Türkiye aleyhine vermiş olduğu ihlal kararları var. Bu başvuruların konusu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ki bu cezalar infaz kanununun ayrımcı hükümleri uyarınca ve özel hükümleri uyarınca ölünceye kadar infaz düzenlemesini içeriyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bunun kabul edilemeyeceğini, bunun sözleşmenin üçüncü maddesine aykırı olduğunu, yani bunun işkence yasağı kapsamında değerlendirildiğini, her mahpusun mutlaka umut hakkı çerçevesinde tahliye olacağı günü bilmesi gerektiğini, yani dolayısıyla mutlaka ve mutlaka Türkiye'ye ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum olanlarla ilgili makul bir sürede tahliye olacaklarının kendilerine bildirilmesini istemişti. Türkiye tabii bu kararları yerine getirmedi ki bu kararlar iki bin on dört tarihlidir. Akabinde daha sonra ve daha önce verilen kararlar da vardır. Şimdi biliyorsunuz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları uygulanmayınca Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi devreye giriyor. Bakanlar Komitesi de uzun bir aradan sonra Türkiye'den kendisine bir eylem planı sunulmasını istedi. Türkiye'nin verdiği cevabı tabii incelediğimiz zaman esasında Türkiye daha çok Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi C P T'nin İmralı Adası'nda gerçekleştirdiği denetimleri yazmış ve sürekli olarak aslında bir iyileştirme olduğunu iddia etmiş. Konunun asıl özü olan ağırlaştırılmış müebbet hapisle ilgili uygulamaya pek girmemiş. Yani diğer mahpuslar bakımından olan infaz düzenlemelerini yazmış. Yani çok konuyla alakalı olmayan hususlara değinmişti. E, tabii başvuruyu yapan e, insan hakları ve hukuk örgütleri olarak bizler de buna karşı kendi beyanlarımızı e, ilettik ve e, Türkiye'nin e, konuyu e, konunun özüne bağlı olarak aslında e, Bakanlar Komitesi'ne bir eylem planı sunması gerektiğini ifade ettik. E, daha sonra hükümet e, bizim e, gönderdiğimiz e, beyana karşı e, verdiği beyanda da e, nihayet dolaylı olarak aslında e, kanunlardan kaynaklı olarak böyle bir durum olduğunu belirtip hani bu konuda yine e, çok doğrudan doğruya bir cevap içerisine girmemişti. Şimdi tabii e, şunu ifade edeyim. E, Türkiye'nin e, verdiği cevaplar e, tatmin edici cevaplar değil. E, Bakanlar e, Komitesi kesinlikle bunu tabii ki dikkate alacaktır. Yani Bakanlar Komitesi sekreteryası konuya hakimdir. Yani konunun ne olduğunu gayet iyi bilmektedir. Bizim gibi sivil toplum örgütlerinin zaten buradaki rolü de budur. Yani bilgilendirmektir. Uygulamanın ne olduğunu anlatmaktır. Yani dolayısıyla hükümetlerin yapacağı manipülasyonları önlemektir. Yani sivil toplum örgütlerinin rolü budur zaten. Biz de zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararını dayanarak böyle bir başvuruyu yapmıştık. Ee, Bakanlar Komitesi otuz Kasım iki Aralık tarihleri arasında yapacağı toplantıda bu konuyu gündemine aldı ve bununla ilgili çok kuvvetle muhtemel Türkiye'ye yeni tavsiyelerde bulunacaktır ve atması gereken adımların neler olduğunu söyleyecektir. Bununla ilgili değerlendirme yapacaktır. Biz de süreci yakından izliyoruz. Zorunda, niçin çıkmak zorunda? Ölünceye kadar infaz kesinlikle kabul edilebilecek bir infaz sistemi değildir. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir ihlal kararı vardır bakın. Şimdi dolayısıyla Bakanlar Komitesi eğer bununla ilgili süreci etkili bir şekilde devam ettirmezse kendisini inkar etmiş olur. Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının uygulanmasını denetlemek ve uygulanmasını yerine getirme görevi Bakanlar Komitesi'ne ait bir görevdir. Bakın Kavala ve Demirtaş dosyalarında süreç göreceksiniz hızlanacak. Şimdi bu dört dosyayla ilgili de süreç tabii o aşamada değil ama eğer Türkiye gereğini yerine getirmezse tabii ki ileride bu da e, hızlanacak olacak bir süreçtir. Yani bunun gündemde olması önemlidir çünkü sorun sadece Abdullah Öcalan ve diğer üç kişiyi ilgilendirmiyor artık. E, Türkiye'de sayısı belki de birkaç bin civarında olan insanı ilgilendiriyor bakın bu durum. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne taraf ülkelerde bunun kabul edilmesi mümkün değil. Ben o nedenle sabırlı olmak gerekiyor ama bunun gündeme alınmasının bile ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bugüne kadarki tutum ve davranışlarına baktığımız zaman siyasi davranmanın daha çok, hukuki davranmanın daha alt düzeyde olduğunu söylüyoruz. Biliyorsunuz Abdullah Öcalan'ın yargılanması sırasında verilen ölüm cezası ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ihtiyati tedbir kararı vermişti. Dolayısıyla bu hukuki bir tedbirdir. Yine Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi'nin Türkiye'deki İmralı Hapishanesi ziyaretleri ve İmralı Hapishanesi ile ilgili raporları, bunların hepsi hukuki tedbirlerdir. Yani uluslararası toplum, uluslararası mekanizmalar elbette ki hukuki davranışlarını gerçekleştiriyorlar. Ama siyasi pozisyonları daha güçlü. O da nedir? Örneğin tecrit bu kadar ağır sürmeyebilirdi. Yani Avrupa Konseyi olsun, Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi olsun, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi olsun, Avrupa Konseyi Parlamenterler Asamblesi olsun, daha etkili kararlar alarak E, pekala e, tecrit e, olgusunu e, tamamen ortadan kaldırabilirlerdi. Burada anlaşılan Türkiye'nin e, siyasi pozisyonuna e, prim veriyorlar. Türkiye'nin siyasi pozisyonu e, onları zorluyor. Onlar da bu konuda çok fazla Türkiye'yi zorlamak istemiyorlar gibi bir sonuç doğuyor. E, Ama şunu ifade edebilirim. Hani Birleşmiş Milletler İşkenceye Karşı Komite'nin bile e, İmralı Hapishanesi ile ilgili Türkiye'ye yönelik hem eleştirileri hem de tavsiyeleri vardır. Yani uluslararası alanın pozisyonunu daha az hukuki, daha fazla politik, siyasi bir pozisyon olarak e, tanımlayabiliriz. Bence tabii bunlar hak arama başvurularıdır. Türkiye'de herkes özgürce hak arama süreçlerini sonuna kadar zorlayabilir. Abdullah Öcalan'ın avukatları da pekala müvekkilleriyle ilgili ve diğer adada bulunan diğer üç mahpus, yani toplamda dört mahpusla ilgili bu tip süreçleri işletmeleri, bu tip başvuruları yapmaları gayet doğaldır ve sürekli olması gerekir. Yani gerçekten ben hep aynı şeyi söylüyorum. Ya bir an için düşünün, orada Abdullah Öcalan değil de başka bir mahpusun olduğunu düşünün. Ve o mahpusun ailesiyle, avukatlarıyla hiç görüşemediğini düşünün. Ne düşünürsünüz? Yani böyle bakmak gerekiyor öncelikle bakın. Yani bazı haklar söz konusu olduğunda e, hak sahibi kişinin kimliği, kişiliği, siyasi pozisyonunun bir önemi yoktur bakın. Eğer hepimiz insan haklarını savunuyorsak öyle haklar vardır ki herkes için savunmak zorundayız. Bakın, işkenceye karşı durmak herkes içindir. Şimdi tecrit bu kadar ağırlaşmışsa bu artık bir işkence yöntemidir. Bakın. Buna herkesin karşı çıkması lazım. Yani buna şu anda Türkiye'yi yönetenlerin bile karşı çıkması lazım. Yani Cumhurbaşkanı'nın bile buna karşı çıkması lazım. Demesi lazım ki öyle şey mi? Ya tabii e, İmralı Hapishanesi maalesef ve maalesef e, adeta bir laboratuvar gibi kullanıldı. İmralı Hapishanesi'nde uygulanan e, e, hak ihlalleri zamanla Türkiye'ye yayıldı. E, e, ilk e, avukat e, vekil müvekkil görüşmesinin kayda alınması orada başladı. Türkiye'ye yayıldı. E, infaz hakimliğinin yasaklama kararlarının alınması orada başladı. Türkiye'ye yayıldı. E, e, gazete vermeme, televizyon kanallarından yararlandırmama, e, mektup alışverişini yasaklama orada başladı, Türkiye'ye yayıldı. E, ve bazı şeyler bu şekilde bu şekilde e, yaygınlaştırıldı. Bu iyi bir şey olmadı bakın. E, Türkiye'de tecrit e, Sorunu biliyorsunuz F tipi hapishanelerine geçildikten sonra iki bin yılında daha sonra mahpuslar direnişe geçmişti, karşı çıkmışlardı. O on dokuz Aralık operasyonu yapılmıştı ve çok sayıda mahpus hem operasyon anında daha sonra da açlık grevlerinde yanılmıyorsam yüzün üzerinde mahpus yaşamını yitirmişti. Yani İmralı hapishanesinde kalanların biliyorsunuz belli bir süreye kadar Abdullah Öcalan tek başına kaldı. Belli bir süreden sonra başka mahpuslar adaya nakledildi. Ama hala onlar tek tek ayrı odalarda tutuluyorlar. Yani hükümetin yaptığı açıklamadan ve yine avukatların biliyorsunuz önceki yıl yaptıkları, iki bin on dokuzda yaptıkları görüşmelerden anlıyoruz. Ortak sosyal alanı kullanıp kullanmadıklarını bakın bilmiyoruz. E, e, bu tecridi aşan bir uygulama. Yani bu bir izolasyon aslında. Yani çok ağır bir durum. E, insanlar bazen e, işkenceyi anlatırken hani fiziki işkenceyi hep akıllarına getiriyorlar. Oysa e, bir insanın diğer insanlardan yalıtılması, izole, izole edilmesi çok ağır bir işkence yöntemidir.